Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz e, Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntüleri geldi ve onun arkadaş tarafından fotoğrafı çekilmiş ve Hazal Subaşı'nın e, son dakika haberi çıkmış. Hazal Subaşı artık otelde kalıyormuş. Otelde kalmasının nedeni ise bildiğiniz üzere Hazal Subaşı bu aralar projeden projeye koşturdu ve şimdi ise yeni dizisinin çekimlerinde e, çekimlerden uzak kalmasın diye, yani trafikte kalmasın diye otelde kalacakmış. Ve arkadaşlar, bu bilgiyi de sizlere paylaştık. Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın.